Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum yum yum. Nerede kaldı? Parktayız bir saattir. Uyuyordur. Evet, uykuda kalmıştır. Ah senin uykucu Pinka. Uykuda kaldı. Ona uykucu Şirin diyeyim bence. Evet haklı, evet haklı, haklı. Haklı. Sen sus bebe. Evet, evet, evet. Yum, yum. Oh. Oh, ben bu evi nasıl toplayacağım şimdi? Dur bir dakika. Saate bir bakayım. Aa, randevuya geç kaldım. Sonunda toplayabildim. Nihayet şimdi evden çıkabilirim. Ah benim kafasız başım. Şu tabloyu da şuraya koysam, hayır ya, burada daha güzel görünüyor. Gidip muz almam gerek. Evet. Sonunda muzu aldım. Şöyle elime alabilirsem hep aldım. Şimdi bunu evimin şurasına asayım. Asamadım. Heh, astım. Kızlar üzgünüm, geciktim. Uyuyakalmışım. Ah seni uykucum. Ah üzgünüm. Bu bebe burada ne arıyor? Sen şuraya gir bakalım. Ya, hadi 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 hadi. Ben bugün ikizimle buluşacaktım anne. Tamam kızım, iyi şanslar sana, iyi şanslar sana da. Bir dakika, ben neden iyi şanslar dedim? Ne kadar da sağlam. Neyse anne, sen gidebilirsin. Tamam kızım. 2 dakika sonra. Neyse. Hadi gidiyorum ben. Tamam. 10 yıl sonra tekrar görüşürüz. 10 yıl ikizimle kalacağım ya. O zamana kadar ben yaşlaşmış olacağım zaten. Balıp balıp balıp. Neyse. Aa. Aa, sonunda geldin mi? Seni çok özledim. İkizim, ikizim. 10 dakika sonra. İkizim. Bu ne böyle ya? Aynen kafamı, beynim ağrımaya başladı. Ben evden muz getiriyorum, tamam mı? Sen de yersin. Tamam getir. Ben kafamda yemeği seviyorum, böyle ucunu kafam. Bir dahaki bölümde hepinize görüşmek üzere. Aa! Ve bu